Arkadaşlar buraya geldik. Biraz daha yavaşlayalım. Sağ sinyalimizi verdik. Ee, biz ilk başta dört numaraya gidelim. dört numaraya giderken evet biraz daha sağa yanaşalım. Bu yazıyı ortalayabiliriz. Yavaşlayalım. Burada nereye gelecekti?
Sağımıza
Omuz hizamıza gelecekti. Evet. Omuz hizamıza gelene kadar duruyoruz. dört numara omuz hizamıza geldi bu yazı. Daha sonra geriye alacaktık değil mi?
alacağım.
Evet.
Tam sağ yapacağım.
Tam sağ yapıyoruz. Çok güzel. Bak bunu da unutmamışım. Neyse üç numaraya gidelim. Arkada araba var. Gel üç numaraya gidelim. Biraz daha sağ yapalım, olur mu?
Tamam.
Dubai'ye biraz uzak kalmıştık. Birinci vitesi aldık. Hafif sağ yapalım. Biraz daha sağ yapalım. Şu yazı vardı ya, onu ortalayalım. Çok güzel. üç numarayı omzumuza aldık. Evet. Arkadaşlar herkesin farklı olabilir. Yani e, direksiyon hocanız size ne öğretmişse onu yapın. Çünkü e, benim anlattığım tarzda onlarınki farklı olabilir. Bazı hocalarımız e, sağ aynayı hedef aldırabiliyor ama ben omuz aldırıyorum. Evet. Yavaş yavaş içeri girebiliriz. Geride, geride.
Böyle.
Debriyajdan ayağımızı kaldıralım. Burası biraz eğimli. Eğimli olduğu için debriyajdan hafif ayağımızı kaldırabiliriz. Çok güzel. Ama ayağımızı debriyajdan bırakmıyoruz değil mi? Bıraksak istop edeceğiz. Güzel. Burada ne de, neye hedef alıyorduk?
Ee, ikinci duba omuzuma gelmiş olacak.
Evet. İlk duba omzumuza geldi.
Evet. Güzel.
Düzeltiyoruz. Bir buçuk sol yaptık. Evet. Şu şekilde de alabilirsiniz. Hac ve umre malzemeleri yazılan yer önümüze geliyorsa direksiyonu düzeltebiliriz. Evet. Sol dubada, ikinci dubada omzumuza geldi.
Evet.
Yavaş yavaş çıkacağız. Çıkarken ne yapıyoruz? Evet.
Vitesi bir alacağım.
Vitesimizi birinci vitese aldık.
Sinyalimi
Sinyalimizi verdik. Biraz ileri gidiyoruz. Yine omzumuza gelecek şekilde. Ve duruyoruz. Evet. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu sarı yerde dubalar oluyor sınavda. Onlara değmemek için omzumuza getirdik. Daha sonra direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz.
tam sağ.
Çok güzel. Ve devam ediyoruz. iki numaraya gidelim. Vaktimiz varken. Evet. iki numarayı da biraz daha sağ yapalım. Sağ yapalım. Çok uzak kalmayalım dubaya. Bu yazıyı ortalar gibi yapalım. Aşağıda L Park yazısı var ya. Yine omzumuza geliyor. Daha sonra ne yapıyoruz? Biraz daha gidebilirsin. Omzuna geldi mi?
Gel.
Tamam. Sendeyiz. Sen de anlat, olur mu? Sadece ben konuşmayayım.
Tamam. Geri aldım.
Evet.
Tam sağ yaptım.
Hı hı.
Evet, istop ettik. Neden? Ayağımız frende kaldı.
Bayağı frende kaldı.
Ayağımızı frenden kaldırmamız lazım. Tekrar başlatalım. Hiç sorun değil. Debriyaja tam basalım. Aracı çalıştıralım. Güzel. Geriye aldık. R yaptık. Tam sağ yaptık. Hatamız neymiş?
Debriyajdan ayağımı, şey frenden ayağımı kaldırmadım.
Frenden ayağımızı çekmediğimiz için araba istop etti. Çünkü e, araba gitmek istiyor ama frene basınca gitmiyor.
Evet.
Evet. Frenden hafif hafif ayağımızı kaldırıyoruz. Arkada bir hanımefendi geçiyor. Onun geçmesini bekleyelim. Evet. Yavaş yavaş gelelim. Yaren. Burası da nereye gelecekti? İlk duba omzumuza gelecek.
İlk duba omuz hizama gelecek.
Duracağız. Biraz daha gelebiliriz.
Biraz daha gelebilirim.
Güzel. Daha sonra direksiyonumuzu iki tur iki tur yaptık.
Bir buçuk tur düzelteceğim.
Yani airbag yazısı iki tur aşağı geldi. Bir buçuk yaptık.
İkinci duba da omuzuma gelince duracağım.
Evet, omzumuza geliyor. Güzel. Çıkabiliriz. Arkadaşlar bu videoları bol bol izleyin. Yani ben sizler için atıyorum. Lütfen defalarca izleyin ki bu sınavları geçin. Evet. Tam sağ yaptık. Sinyalimizi verdik. Mutlaka sağ sinyal veriyoruz. Direksiyonumuzu tam sağ yaptık. Soldan gidebiliriz. Evet. Bir, bir sol daha yapalım. Bir sol daha yapalım. Tam sol yapalım. Evet. Çıkalım. Bir sol şeritten gidelim. Ben sizin için uğraşıyorum, emek veriyorum. Lütfen siz de e, bu videoları izleyin ki sınavda sizin için kolaylık olsun. O yüzden e, bol bol izlemenizi tavsiye ediyorum. Hatta bir matematik öğretmeni vardı. Ona dedim ki yirmi kere izle dedim videoları dedim. O da yani böyle e, normal bir şekilde söylemiştim gırgırına. O da yirmi kere video izlemiş, geçmişti. Hocam dedi yirmi kere videonuzu izledim ve geçtim dedi. Çok mutlu olmuştum. Evet. Buraya geldik. Televizyonlu yeri gördük. Ne yapıyoruz? Sola sinyal veriyoruz.
Sinyal veriyorum.
Evet. Biraz sonra o dönüş yapacağız çünkü. Evet, şu an L parkı yaptık. Bu videoda da L park için çek çekim yapmıştım. Evet, U dönüş yapalım. Yaren gayet başarılıydın. Ee, sondaki fren tutman hiç canını sıkmasın. Ama ne yapacağız? Hata yapabiliriz. Hatalarımızdan ders çıkartacağız. İlerleyelim. Buraya gittikten sonra nereye gidiyoruz? Yokuş kalkış yapacağız.
Evet.
Biraz daha hızlanabiliriz. Yokuş kalkışa gelmeden önce mutlaka sağ sinyal veriyoruz. Buralarda hep doluymuş değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi sağa doğru yanaşalım. Sağa sinyal verdik. Yavaş yavaş içeri girelim. Evet. Duralım. Burada yapacağız yokuş kalkışı. Ne yapıyoruz yokuş kalkış için? Ayağımız fren de arkaya kaymasın diye. Debriyajı evet.
Yarım çekiyorum. Titrediğini hissettiğim anda.
Sabit tutuyoruz değil mi? Hemen kaldırmıyoruz. Sabit tutuyoruz.
Evet.
Biraz ilerledikten sonra.
Sola sinyalimi yaktım.
Ve, evet, çok güzel. Titredi ve sabit tutuyoruz. Asla yukarı kaldırmıyoruz.
Evet.
Frenden ayağımızı çekiyoruz. Evet.
Sonra gaza basıyorum.
Ne zaman debriyajdan ayağımızı kaldırabiliriz?
Araba biraz titredikten sonra.
Biraz gidecek. İki araba boyu, üç araba boyu araba devrini alacak ondan sonra.
Evet.
Evet, burada bu şekildeydi. Arkadaşlar, e, bol bol video izleyin. E, sınavda da başarı, başarılar dilerim. Her şey gönlünüzce olsun.